Merhaba çocuklar. Denemenin matematik kısmıyla devam ediyoruz. B cevap anahtarında birinci soru. Birinci soruda tablo vermiş. Adım adım gideceğiz burada. Serpil pembe kutudan başlıyor. Sola bir adım. 627 sayısına geldi. İki adım yukarı. 1, 2, 425 sayısına geldi. 3 adım sağa. 1, 2, 3, 556 sayısına geldi. 3 adım aşağı. 1, 2, 3, 204 sayısına geldi. Şimdi Serpil 204 sayısından sonra ileriye doğru yüzer yüzer ritmik sayıyor. 5. saymada ulaştığı sayı kaçtır? Şimdi bu sayı birinci sayımız oluyor bizim. Yüzer yüzer gideceğiz. 304 sayısı ikinci sayım. 404 sayısı üçüncü sayım. 504 sayısı dördüncü sayım. 604 sayısı beşinci sayım olduğu için 604 ulaştığı sayı oluyor. Doğru cevap C şıkkı. İkinci soruya geldik. Aşağıdakilerin hangisinde verilen sayıların toplamı çifttir? Şimdi bunun kısa yolu var. Bunu daha sonra size anlatacağım. Sadece birler kısmını ilgilendiriyor. Arkadaşımız hepsini toplamış. Biz pratiğini yapacağız. Birler kısmı 8, 3 daha 11 yapar. Bakıyorum birler kısmı tek. O zaman bu sayım tek. Altına tek yazıyorum. Evet, 6 ile 1'i topladım. 7 yapar. 7 sayım da tek. B şıkkı da tek. C şıkkına geldim. 5 ile 3'ü toplarsam 8 yapar. 8 bir çift sayıdır. O zaman doğru cevabım C şıkkı. Üçüncü soruya geldim. Üçüncü soruda abaküste gösterilen sayı için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hemen abaküsteki sayımı buluyorum. Yüzler basamağında 3 var. Onlar basamağında 3 var. Birler basamağında 4 var. Sayım 334'tür. Hemen bakıyorum. Rakamlarının basamak değerleri toplamı 334. Evet, 300. Yüzler basamağı 300. Onlar basamağı 30. Birler basamağı da 4. Topladım, 334 yaptı. Bu doğru. Buraya geldim. Sayının birler basamağındaki rakamın basamak değeri 40'tır. 1'e bakıyorum. Basamak değeri kaç? 4. O zaman yanlış cevap. Doğru cevabım yanlış olduğu için B şıkkı. Dördüncü soruya geldik. Bu da güzel bir soruydu. Diyor ki bir A sayısı var. A sayısını bilmiyoruz. Yukarıdaki sayı doğrusunda A sayısı verilen iki sayının ortasında yer almaktadır. Bu iki sayının tam ortasındaki sayıyı bulacağız önce. A sayısı kaç olabilir? 80 ile 90 arası onluk olarak alırsak biraz daha pratik yapalım. 985'tir benim sayım. Diyor ki aşağıdaki sayılardan hangisi A sayısı ile 990 arasında yer alamaz? Evet, yani 985 ile 990 arasında hangisi yer alamaz? Bakıyorum. 983 burada. Burada yer almıyor. Doğru cevabım A şıkkı. 987 ile 988 burada. İkisi arasında yer aldığı için doğru cevabım A şıkkı.
Beşinci sorudayız. Aşağıdaki sayılardan hangisi en yakın olduğu yüzlüğe yanlış yuvarlanmıştır? Hemen bakıyorum. Hem yüzlüklere yuvarlayalım. Kaça yuvarlanır? 60'a. Onlar basamağına bakıyorum. 60, 50, 60, 70, 80 ve 90 bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. 400. O zaman cevabım A şıkkı. Diğerlerine bakalım. Anlamanız için, tekrardan anlatmak için. 90 sayısı 900'e daha yakın, 890 sayısı 900'e daha yakın, doğru. 745 sayısı bakıyorum 700'e yuvarlanır. Bu da doğru. Doğru cevabım A şıkkı. Evet, geldik 6. soruya. 6. soruda uzun gibi duruyor ama kısım kısım gideceğiz. Selim 12'den başlayıp 54'e kadar 6'şer ritmik sayacağım. Zehra 16'dan başlayıp 72'ye kadar 8'er ritmik sayacağım. Önce soru kökünü okuyacaktık. Hangi seçenekteki sayılar Selim ve Zehra'nın ortak söylediği sayılardır? Evet, bu 12'den başlayacak. Bu da 16'dan başlayacak. Biri 6'şer, biri 8'er sayacak. Hemen sayalım. Yani üşenmeyin çocuklar. Bunu buraya yazarak şey yapmaya üşenmeyin. Doğru cevabı bulabilirsiniz. 12'den başlıyorum. 12, 6 daha 8, 6 daha 24, 6 daha 30, 36, 42, 48. Ne yapıyor? 6 daha 54. Evet, aşağıya yazılmış. Zehra'ya bakalım. 16'dan başlıyor. 8'er 8'er sayacak. 8 daha 24, 8 daha 32, 8 daha 40, 8 daha 48, 56, 72'de 72'ye kadar sayıyor. Bakıyorum. İkisinin de ortak söylediği sayıya bakıyorum. 24'ler ortak. Bakıyorum buraya 48'ler ortak. Evet. Doğru cevap B şıkkında 24 ile 48 yer almakta. 7. soruya geldik. 7. soru. Sayı verebilirdiniz çocuklar buraya. Buna göre aşağıdakiler hangisi tek sayı olamaz? Evet. Tek doğal sayıymış. O zaman birler basamağında yıldız neymiş? Tek doğal sayı. Hemen bir tek sayı veriyorum buna. 1 diyelim. 1. Buraya bakıyorum. Bu da çift doğal sayıymış. Birler basamağına bakıyorum. Evet, bu sembol de çift sayı, 2 verelim. Şimdi bakalım. Evet, bu 22 tek midir çift midir? Birler basamağına bakıyorum. Çift sayı. Bu çift sayı. Buraya bakıyorum. Tek sayıydı. 1, 1. Birler basamağına bakıyorum. Tek sayı olduğu için bu tek sayı. Buraya bakıyorum. 21 dedim. Yine birler basamağına bakacağım. Bu da tek sayı. Doğru cevabım A şıkkıydı burada. Sembolle gösterilmiş. Siz çıkarmadığınız zaman direkt birer tek sayı ya da çift sayı ne istiyorsa onu kafanızdan verin. Küçük sayılarla işlem yapın. Bizi zaten ilgilendiren birler basamağı. Birler basamağından da yola çıkarsak sayı vermeden de yine bulabilirdik. Sembole geldik. Evet, burada modellenmiş bir sayı var. Yukarıda modellenen doğal sayı ile ilgili aşağıdaki seçenek hangi seçenekteki bilgiler doğrudur? Hemen sayımı yazıyorum bu. 4 tane yüzlük var. 4, 400. Burada 1, 2, 3, 3 tane onluk var. 30. 1, 2, 3, 4, 5 tane de birlik var. Basamak değerlerini alarak yazdım. Sayım kaç oldu o zaman? 435 oldu.
A şıkkına bakıyorum. 4 yüzlük, 2 onluk, 5 birlikten oluşmuştur. Öyle mi? Hayır. B şıkkına bakıyorum. 4 yüzlük, 5 onluk bakıyorum. 5 onluk mu? Hayır. Bu da yanlış. C şıkkına bakıyorum. 4 yüzlük, 3 onluk ve 5 birlikten oluşmuştur. Öyle mi? Evet. Doğru cevabım C şıkkı. 9. soruya geldik. Evet, yine soru kökünü okuyalım. Renkli dairelerde yazılan sayılar aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır? Evet, bu sayıları istiyor, bulmamızı istiyor. Kutularda belirtilen sayılardan başlanarak dördüncü saymada söylenen sayılar renkli dairelere yazılacaktır. Evet, pembe kutudaki cümlemiz neyle başlıyor? 358'den başlıyor. 358'den. Kaçar kaçar ilerliyor? Yüzer yüzer. O zaman dördüncü sayıyı bulacağım. Bu benim birinci sayım. 458, ikinci sayım. 558, üçüncü sayım. 658, üçüncü sayım. Dördüncü sayım. 658, dördüncü sayım. Şıklara bakıyorum. Hangi pembede 658 var ve arkadaşımız da bakın hiç mavi kutucuğu yapmadan hemen bakın pembede hangisi 608 58 ise doğru cevap olarak bulmuş. Bu çocuklar biraz daha hani soruyu çözmeye başladığınız zaman pratiğe dökmeye başlayacaksınız sizler de işi. Evet, bu da güzel bir soruydu. Roman rakamı ile gösterilen sayılardan hangisi 15 ile 20 arasındadır? Roman kolay bir soru aslında. Hemen Roman rakamlarının kaçar olduğunu yazıyorum. A şıkkı 20, B şıkkı 19, C şıkkı da 4. Evet, 15 ile 20 arasında hangi sayım var? 20 olamaz. 4 de olamaz. Doğru cevabım B şıkkı. 11. sorudayım. Verilen sayı örüntüsüne göre üçgen ile dairenin işleminin sonucu kaçtır? Evet, yine bir ritmik sayma var. Bakıyorum kaçar kaçar saymış. 41 ile 48 arasında 7 var. 7'şer 7'şer saymış çocuklar. O zaman 7 ekleyerek ben bu üçgeni bulurum. Hemen ekliyorum 7'yi. 55, 7 daha 62 yapar. Evet, üçgen 62. Daireye bakıyorum. Kaçar kaçar ilerlemiş. Bakıyorum bu da 7'şer 7'şer. Bunun arasında. O zaman dairem kaç olur? 97 olur. Hemen işlemimi yapıyorum. 97 ile 62'yi topluyorum. 7, 2 daha 9, 9, 6 daha 15. Hangi şıkta var? 159 sayısı. Bakıyorum C şıkkında doğru olarak buluyorum. 12. soruma geldim. Çocuklar biraz anlamaya çalışarak yapın. Doğru olsa bile sorunun nasıl çözüldüğünü dinlerseniz eğer bir sonraki deneme sınavında sizin için kolaylık olacaktır. Bu da güzel bir soru. Çocuklar sorunun bu kadar büyük olması sizi korkutmasın. <laughs> Aslında çok kolay. Adım adım gideceksiniz bu tarz sorularda. Soru kökünü okuyoruz. Buna göre Gülçin'in aklından tuttuğu sayı kaçtır? Hemen bakalım. Gülçin'in aklından tuttuğu sayı da evet daire sembolünden 2 tane varmış. O zaman burası 2 olur. Bakıyorum. Üçgen sembolünün sayısı daire sembolünden 4 fazladır. Üçgenler de yüzlükler basamağında. Bakın onluklar sırayla gitmeyin. Yüzlükler basamağında. Bunun 4 fazlası ne olur? 6 olur. Kare sembolünden de 3 tane varmış. Bakın sayım kendiliğinden çıktı. 632 sayısı olarak C şıkkında bulunmakta sayı.
Çok basit bir soruydu. Anlatınca ne kadar basit olduğunu anlıyorsunuz. İşte burada özü, adını siz söyleyin. Gerçekten soruyu anlamaya çalışın. Soru benden ne istiyor? Çözümü çok kolay. Anlamak önemli. Yedişer ritmik sayarken Ebru 42'den bir önce ve bir sonra gelen sayıları, Mert ise 70'ten bir önce gelen sayıyı yazmayı unutmuştur. Evet, hemen Ebru'ya bakıyorum. 42'den bir önce gelen sayım kaçar ritmik sayma? Yedişer ritmik sayma. 42'den bir önce gelen sayım 35. Bir sonra gelen sayım 49. Şimdi Ebru bu iki sayıyı söylemeyi unutmuş. Hemen bakıyorum tablomda. Soru ne istiyor bizden? Yukarıdaki şekilde Mert ve Ebru'nun yazması gereken sayılar siyaha boyanırsa şeklin boyanmış hali hangisi gibi olur? Hemen bakıyorum. 35 ile 49'u buradan boyadım. 49. 49 sayısı burada. <laughs> Güzel boyanmış, göremedim. 9 gibi gördüm. Evet, bu iki kısmı boyadım. Mert'e bakalım. Mert ise bir önce gelen sayıyı unutmuş. Yani Mert'in de şuradaki sayısını unutmuş. 70 sayısından bir önce gelen sayım 70 sayısından bir önce gelen sayım 63. Hemen 63'ü de boyuyorum. Bakın boyanmış hali hangisi? Hemen bakıyorum şeylerde, şıklarda. 13. doğru cevap A şıkkında yer almakta. Doğru cevabım A. Şimdi geldik 14. soru. Yukarıdaki sıralamanın doğru olabilmesi için hangi sayılar yer değiştirilmelidir? Hemen yüzler basamağıyla işlem yapıyorum, değil mi? Evet, yüzler basamağına bakıyorum. Bunlar 900. Şu iki sayım da 600. Doğru gibi duruyor. Yüzler basamağına bakarsak onlar basamağına bakalım. Evet, 900 bundan büyük. Buraya bakıyorum. 980 20'den küçük. O zaman benim bu sayım buraya gelmeli. O zaman 929 da otomatik olarak yer değiştirmesi gerekiyor. Bakın şıklarda 989 ile 929 yer değiştirmeli. B şıkkında yer almakta. 15. soruya geldim. Gülben'in söylediği sayı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, koleksiyonunda 427 pul bulunan Gülben arkadaşına pul sayısını en yakın onluğa yuvarlayarak söyledi. Gülben'in söylediği sayı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, hemen 27'de işlem yapıyorum. 400 kaça yuvarlanır? 430'a yuvarlanır. Doğru cevabım A şıkkında yer almakta. Evet, matematik sorularımız bu şekildeydi çocuklar. Sizler de deneme sınavlarınızda kontrol edin. Deneme sınavına girmeyenler de lütfen videoyu izlerlerse kendileri için deneyim olacağını düşünüyorum. Kolay gelsin.